Hazırsanız size hayatta kimsenin peşinden asla koşmayacak olan 4 burcu açıklıyorum. Dördüncü sırada aslında hem çok sevilen hem de aslında bu ne kadar soğuk nevale ya diye de diyebileceğiniz Kova burcu var. Hani bu burcu birine aşık olurken görebilirsiniz evet, ama bir özür için ya da gururunu yerler altına alacak, gururunuz edilecek bir şey için koştururken asla göremezsiniz. Üçüncü sırada tabii ki otorite sembolü Oğlak burçları geliyor. Hayat onları zaman zaman aslında yıpratsa bile birine gidip ne olur yalvarıyorum sana falan filan yapmak zaten hiç oğlaklık bir durum değil. Düşer mi düşer, acı çeker mi çeker, kırılır mı kırılır ama o dik başlılığından asla taviz vermez. İkinci sırada detay kraliçesi ve kralı Başak Burcu. Bir Başak asla değer görmediği bir yerde durmaz. Böyle hatta çekişmelere girmez, tartışmalara girmez, ceketini alır, usulca oradan ayrılır. Yani gidişlerinde bile bir organize var, organize olma durumu var, düzen var, tertip var, çok iyi planlanılmış bir gidiş var. Ve gelelim birinciye. Zodyak aleminin en gözlemci, en yoğun, en gizemli burcu asla duygusal zayıflık göstermez. Duygularını hele asla belli etmez, gururuna zaten dokunamazsınız. Asla affetmez, unutur gibi yapar. Tabii ki akrep burçlarından bahsediyorum. Bir akrebe kendini ezdirmesini beklemek mi? Çok büyük yanılgı olur. Duygusal olarak kendini böyle filtresiz göstermesi zaten imkansız. Akrep önce bir duvar örer, sonra o duvarın arkasından sizi saniyesinde çözer. Üzülse bile asla göstermeyecektir. Sadece bir bakış atar ve o bakışla cümle bile kuramazsınız zaten, cevap bile veremezsiniz.